Hepinize selam arkadaşlar. Bugün babamın kuşlarından posta olanlarını babam şimdi almış. Turgutlu'dan salacağız. Bakalım kaç saniyede İzmir'e gelecekler. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi biz Turgutlu'dayız. Gidiyoruz. Zaten videoyu çok uzun olarak çekmeyeceğim. Sonra sürem gitmeyebiliyor. O yüzden şimdi gidiyoruz. Bu birazcık sesini açsana mısın ya? İşte bugün köyüme gidiyorum arkadaşlar. Köyde işte sünnet olduğunu söyleyeyim mi?
Hı?
Sünnet olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle, sünnet düğünü var, hepinizi bekliyorum.
Arkadaşlar sünnet düğünüm var.
12 Ağustos'ta.
Davetiyle 12 Ağustos'ta davetiyeleri vermeye gidiyoruz köye. Şimdi köye gidince videoyu büyük bir ihtimalle çekmem. Birkaç dakika sonra kapatırım videoyu. Ne zaman salacağım kuşları baba?
Birazdan.
Tamam. Şimdi birazdan kuşları salacağız. Size de orayı göstereceğim. Salana kadar videoyu birkaç dakikalığına duraklatıyorum. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Hava çok güneş. Şöyle yapayım. Şu an belli olmayabilir. Babam şimdi kuşları salacak. Babam şimdi kuşları salacak. Bekliyorum şu an.
Hemen başlayalım. Hamle kaç? Hamle kaç kız?
Şimdi,
Evet arkadaşlar, 3. etapta kuşlarımızı 77 kilometreden yavrularımızı salıyoruz.
arkadaşlar şu an babam şey yapıyor. Kuşların kaç kilometre gittiğini arkadaşlarına paylaşıyor. Aha babam kuşları saldı arkadaşlar. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama babam kuşları saldı.
Baba gel gel kuşlara bak. Ya gelsene bir in bir ya.
Aa, burada da var.
Bir şey daha var, bir dakika çekil anne. Şöyle görebiliyor musunuz? Şu an tam gösteremeyebilirim.
Baba şuraya bak.
Şöyle içinde de ben salınca göstereyim. Şu an kuşlar gidiyor arkadaşlar.
Görüyor musun?
Şu an kuşlar gidiyor. Şimdi babam diğerlerini de salacak.
Yok, diğerlerini salmayacağız onları bence.
Ha, babam diğerlerini salmayacakmış. O zaman diğerlerini verecekmiş. Arkadaşlar bugünlük bu videodan bu kadar. Sizleri çok seviyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye.